Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA yirmi iki kariyer modunda mini oyuncu kariyer serimizin beşinci bölümü Kerem Aktürkoğlu ile birlikteyiz. beşinci bölüm demek mini oyuncu kariyer serilerinde final demek. Yani bugün final yapacağız. Bununla birlikte hem Instagram adresimi hem de Discord sunucumuzun linkini yorum kısmında sabitliyorum. Mutlaka aramıza katılın. Hazırsanız başlıyoruz. Geçen sene Real Madrid'de gerçekten büyük iş yaptık. Çok net konuşuyorum. Bu sene Real Madrid'den ayrılacağız. İyi bir teklif bekliyorum. Hatta olursa İngiltere Ligi'ne gitmeyi isterim. Her şeyi deneyeceğiz. Transferimizi istedik Real Madrid'den, tabi bu süreçte biraz uzayabilir. Hemen transferi onaylayacaklarını zannetmiyorum. Önemli bir takımı bırakacağız. Bununla birlikte Aralık ayında Ballon d'Or'da olma ihtimalimizin ben olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen seneki performans muazzam ötesiydi. Bakalım bu sene nelerle karşılaşacağız. İlk isteğimiz reddedildi. Şaşırdık mı? Hayır. yirmi altı yaşındayız. beş yılda mini oyuncu kariyer serilerini sonlandırıyoruz. Onlardan birinde tam olması gereken yıllardan biri bence bu. Potansiyelini aştık. Potansiyelinin neredeyse gelebileceği maksimum noktadayız. Bundan sonra overall artması çok yavaş yavaş oluyor. Bu arada transfer isteğimiz kabul edildi. Bakalım Kerem Aktürkoğlu'nun son durağı, son takımı hangi takım olacak? Transfer teklifi geldi. Kulüp Paris Saint-Germain olur mu? Bence olur. Teklifi kabul ediyorum. Uçarak gideriz ya Paris'e. Pochettino'nun yeni öğrencisi Kerem Aktürkoğlu. Şöyle bir takıma bakalım. İlk on birde oynayacağız gibi duruyor. Sol orta sahadan ziyade sol kanatta kimler var? Neymar, Insigne, Garbi, Asensio, Sarabia, sağ kanattakileri de sayıyorum. Lionel Messi ile oynayacağız. Kylian Mbappe ile oynayacağız. Bence bu da bizim açımızdan, kariyerimiz açısından önemli olacak. Neymar'dan daha fazla gene sahibiz. Artık Neymar da yaşlanmış. seksen sekiz gene düşmüş. Messi zaten düşüş gösteriyor. Takımın defans hattı. Orada sanki bir tık sıkıntı var mı? İdare ederler diye düşünüyorum. Sağ bek, stoper tamam. Sol bekte, sol bekte biraz sıkıntı var. Bernat seksen iki gelmiş. Ama kalede Donnarumma Reis var. İnanılmaz bir kaleci. Onunla her şeyi tolere ederiz. Antrenman planına gelecek olursak, geçen sene çalıştığımız antrenmanlardan birini seçmeyi planlıyorum. Dayanıklılık seksen üçe kadar çıktı. Aslında dayanıklılığı birazcık daha arttırabilirsek çok da iyi olacak. Aynı zamanda karşı atak pozisyonları çalışacağız. Çok fazla ekstra antrenman yaptırmayı planlamıyorum. Olanlarla devam edeceğiz gibi duruyor. Çünkü bir tane antrenmanı değiştirince, yani daha doğrusu orta açma diye özelliği var ya, onu arttırmaya çalışınca antrenman sayısı beşten dörde düşmek zorunda kalıyor. Öyle olmasını istemiyorum. <laughs> Varsın orta açamayalım. Evet, antrenman düzeni bu şekilde Paris Saint-Germain'de.
Ve inanılmaz bir maçla başlayacağız. Trophy Cup'ta, yani Fransa'nın Süper Kupası'yla başlayacağız. Oynayarak başlayacağız. Kupayla başlayacağımızı da düşünüyorum ben. on birdeyiz bu maçta. Kerem Aktürkoğlu, Mbappe, Asensio hücum attı. Defans attı. İyi orta saha. Nkunku bayağı iyi ama diğerleri o kadar da iyi görünmüyorlar. Somare ve Antonio. Forma güzel görünüyor. Hadi bakalım. İlk maç ilk kupa diyelim mi? İşte Kerem Aktürkoğlu geliyor. yirmi beş numarayı vermişler. Onu değiştirebilirim yalnız. Paris Marsilya maçı başladı. Antonio ortaya döndüler. Nkunku. Asensio bize oynadı. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Out'a gitti. İyi deneme. Van Bernat şimdi bir kontra atak şansı. Kerem Aktürkoğlu verdi pası Kylian Mbappe. Mbappe oynarsa tehlike. Kerem aldı. Kerem karşı karşıya. Kerem Aktürkoğlu direkten döndü. Dönen top yine direkten döndü. Şanssız an. Hayır ben abandım tamam. Anlıyorum o girmedi ama dönen topun da direkten dönmesi. Raul de Thomas, Gerson. Gerson geçti. Gerson verdi pası. Marquinhos son anda korner. Raul de Thomas, Watkins, Emerson geldi ve aldı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem götürüyor. Kerem attı önüne. Gerson yanında. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu güzel çekti. Kerem Aktürkoğlu out'a. Emerson. Somare. Soçek. Şimdi istedik aldık. Kerem Aktürkoğlu. Kötü kontrol geldi ama Kerem vurdu. Korner. Johnston. İyi çıkardı. Messi. Orta geldi. Kafa Soçek, Raskin. Yine olmadı. Marquinhos. Şimdi Nunez. Kerem Aktürkoğlu. Kerem defanstan döndü. Somare. Kerem. Kerem Aktürkoğlu baktı arkadaşlarına, bir yardıma gelin dedi. Lionel Messi. Nkunku. Kerem. Somare. Kylian Mbappe attı golü. Dakika seksen beş, Kylian Mbappe. bir sıfır. Messi ile seviniyorlar. İşte bir daha izliyoruz. Kerem'den güzel pas. Somare'den asist. Mbappe. Bu da direğe çarptı. Bu da girmiyordu ya. Bir şanssızlık var. Yani bazen şey oluyor. Oyun bug'a giriyor ve sürekli toplar direğe çarpıyor ya. Bir nevi. Kerem Aktürkoğlu. Sol taraftan götürüyor. Kerem Aktürkoğlu ortaladı. Johnston'ın üstüne ve maç bitti. Kupayla başlıyoruz. Takımın gözdesi tabii Mbappe. Yani onu burada geçmek kolay olmayacak. Bir de Ballon d'Or'da da Mbappe ile yarışma olasılığımız o kadar yüksek ki. Bu arada kupa töreni herhalde bug'a girdi ya. Biz neden top izliyoruz burada?
Ciddi olamazsınız. Neyse kendine geldi, sorun yok. Bu sene alacağımız birkaç kupa var yani Şampiyonlar Ligi, Lig, Fransa Kupası şeklinde. Onlardan önce de aperatif olarak Fransa Süper Kupası Marquinhos'un ellerinde ve şampiyon Paris Saint-Germain. Yalnız şunu fark ettim. Oyuncumuz füze gibi şut çıkarıyor artık. Şut gücü inanılmaz seviyede. seksen dokuzlarda bitiricilik doksan sekiz, kısa pas doksan dokuz. Acayip bir Kerem Aktürkoğlu var. Net. Falsosu kötü. İstediğim gibi plase vuramıyorum. O bir gerçek. Plase de biraz alışkanlık olduğu için hani o alışkanlıktan bakalım ne kadar sürede kurtulabileceğim. Kerem Aktürkoğlu'na adapte olacağız. üç sıfır kazandık. Neymar oyuna girdi kırk altıda. Bir sarı kartımız var. Gol yok, asist yok. Real'de muazzam oynuyorduk ama Paris'e ilk iki maçta biraz sıkıntılı başladık. Bu arada forma numaramız gerçekten çok kötü. Dedim ki on yedi numarayı verin bize. Bu arada Paris Saint-Germain Eduardo Camavinga'yı transfer etmiş. Saint-Étienne maçıyla devam. Hücum attı Kerem, Asensio, Mbappe dört iki kazandı. Kerem Aktürkoğlu iki tane attı. Fransa'ya merhaba dedik. Man of the match, yani maçın adamı da geldi. Onunla oynayınca tabi. Bir de asist yapmışız, muazzam. Lens deplasmanındayız. Fransa'da, İspanya'da attığımızdan çok daha fazlasını atabiliriz. iki bir Kerem attı yine. Öyle de olursa bence Mbappe'yi geçeriz Ballon d'Or'da. Tam yarışma yerine geldik zaten Mbappe ile. Umarım o Ballon d'Or'u alarak bırakırız bu sene. Paris Saint-Germain Andrew Robertson'ı da transfer etti sol beke. Lille maçıyla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bizim Türklerden kimse kalmamış Lille'de. iki birlik galibiyeti aldık. Olur. Lyon deplasmanındayız. üç puan istiyoruz. Openda, Alvarado, Palacios. İyi oyuncular toplamışlar. Bragança, Çaletaçar. Bayağı Wonderkid'leri almışlar. dört sıfır. Kerem Aktürkoğlu ne yazık ki kırk beşte oyundan çıkmış. Neymar oyuna girmiş bizim yerimize. E tabi böyle durumlarla çok fazla karşılaşacağız derken Şampiyonlar Ligi grubu belli oldu. Barcelona, Genk, P A O K. Barcelona ile liderlik için çekişeceğimiz çok belli. Ee, diğer sonuca bakacağız. Yani liderlik gelir mi gelmez mi ona bakacağız. İlk maç Barça. Messi forvette bugün. Eski takımına karşı seksen iki geniyle üç bir kaybettik. Messi gol attı, yetmedi. Barça demek ki bayağı iyi toparlamış. beş nokta dokuz. Goller bir anda kesildi Kerem Aktürkoğlu'ndan. Artık bir toparlayalım hadi. bir bir. Camavinga attı. Donnarumma sakatlanmış, kötü haber. üç ay yokmuş Donnarumma. Of. Ligde idare ederiz ama Şampiyonlar Ligi'nde biraz sıkıntı olabilir. Barcelona maçında özellikle. Montpellier karşısında olmadı. sıfır sıfır. dokuz maç, üç gol bir asist. Sanki biraz şeyden çıktık, o formdan çıktık. Form düştü, alışma durumu gitti gibi. üç sıfır.
Yok. Gol yok. Şampiyonlar Ligi'nde rakip P A O K. Deplasmanda üç puanı yazalım. Şu Zivkovic. Hangi Zivkovic acaba? üç üç bitti maç. Kerem gol de attı ama olacak iş değil. P A O K maçı. Böyle bir puan kaybını beklemiyordum ben. Nereden çıktı? Reims deplasmanındayız. Hadi. Hadi üç puan artık. üç bir ile Kerem de gol attı. İşte istediğimiz haberler bunlar. sekiz nokta yedi Man of the Match. beş gol iki asist oldu. Clermont'la oynuyoruz. on dokuzuncular. Hazır on dokuzuncuyu yakalamışken iki birlik galibiyet ama bizden bir şey yok. Gol bekliyordum. Gol yok. Bu arada kısa pasımız yüz olmak üzere. doksan dokuzu da bitirdi neredeyse. Genk deplasmanı Şampiyonlar Ligi'nde artık bir üç puan yazalım mı? Bu kadar iyi kadroya yazık oluyor. üç bir. Kerem de attı. Oldu bu. Man of the Match geldi bu arada. Maçın adamı yine biziz. Lig bayağı rahat bitecek gibi. Şu ana kadar çok rahat ilerledik. Bir seri yakalarsak bayağı erkenden lige diğer takımlar havlu atar. Erken çıktık yine. Neymar girdi yerimize. Brest maçı. Sıradaki maç. Kerem Aktürkoğlu'nun golü bence var. üç iki Kerem Aktürkoğlu attı. Rakipte Kaymak diye adam var bu arada. Soyadı Kaymak'mış. Kimse. Burak Yılmaz Regeni bence olabilir. Paris Saint Germain dört, P A O K dört. Genk'i o yüzden yenmemiz gerekiyor. P A O K iyi gidiyor. Bizden bir puanı da aldılar ya. bir sıfır Marquinhos. Bu kadar. Metz deplasmanı sekiz puan fark oldu bu arada ikinciyle. Şimdiden hem de iki sıfır kazandık Souček ve Mbappe. sekizle oynadık, asist var. dört asist oldu. doksan ikiye yükseldik bu arada. beşinci ile oynuyoruz Monaco'yla. Arada puan farkı var artık. Monaco'yu burada yenip önümüze bakacağız. Net bir şey bu. üç sıfırda kazandık. Gol yok. Hatta oyundan da çıktık. İşte Barcelona'yla rövanş maçı niteliğinde. Deplasmanda kazanmak istiyoruz. Kazanırsak da biter bence. bir bir bitti. Camavinga altmış üçte çıktık bu arada yine. Barcelona'yı iki maçta da yenememek kötü. Ya durduk yere son maça bıraktık işimizi. Angers mi Paris Saint Germain mi? Üçlü savunmayla oynuyorlar. Mbappe'yi, Kerem'i durdurabilecekler mi? Hayır, Kerem attı altmış beşte. sekiz nokta iki. Cezalıyız bu arada. Of, sarı kart cezalısı. Rakip Strasbourg, biz yokuz. Hızlı simüle dedim. Yokluğumuzda üç puan alamadık. Neymar bir de penaltı kaçırdı ya. Hemen Nice maçıyla döndük. Bir sonraki maçta sol tarafta biz varız. Milik gibi oyuncular rakipte üç bir kaybettik. Weghorst ve Milik'i tutamadı bizimkiler. Derken Şampiyonlar Ligi'nde puan farkı dört olmuş. Genk sağ olsun. Şampiyonlar Ligi'nde tuttu bizi. İkincilik garanti. Ondan sonra bu maçın pek de bir önemi yok. iki sıfır kazandık ama. sekiz nokta bir demek asist var demek. beş asist oldu. Bu arada yılın futbolcusu açıklandı. Kylian Mbappe oldu. Adaylarda da yokmuşuz. Valverde, Gonçalves, Mbappe, Foden.
O son dörtlüde yer alıyordu. Yani en fazla Ballon d'Or'u kazanabilecek oyuncu isimleri bunlardı ve Mbappe aldı. Niye biz yoktuk? Bu büyük bir soru işareti bence. Hani bu sene mi iyi performans göstermiyoruz? Yani Paris Saint-Germain'deki performansımız çok mu kötü? Bence değil. Ortalama. Yani kötü değil, iyi de değil. Ben ortalama diye nitelendirebilirim bu performansı. Asıl bundan sonra odak noktamız Şampiyonlar Ligi'nde neler olabilir? Kimle eşleşeceğiz? Ona bakacağız. Marsilya ile oynuyoruz. Ligde biraz tökezledik. Arkadakiler yaklaştı Paris Saint-Germain'e ama iki bir. Kerem ve Mbappe sekiz nokta üç. Ben merak ettim, bakacağım. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'le oynayacağız. Bence çok iyi kura. Net olarak şunu söyleyebilirim. Daha iyi olmalıyız ligde. Erken bitmeli lig. Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmalıyız. iki sıfır. Mbappe ve Valverde. altı asist. Asist sayımız bu sene gol sayımıza çok yakın. Bu da tamamen gol sayımızın azlığından kaynaklanıyor. Metz maçıyla bunu değiştirebilir miyiz? Bir nebze diyorum. iki gol var. iki gol var. dört bir kazandık. Kerem Aktürkoğlu iki tane attı. Net. Ne dersem o olur. dokuz nokta beş. Maçın adamı geldi. Bir istemedik ya. iki tane istedik. iki tane geldi. FIFA ile arada anlaşabiliyorum. Bordeaux deplasmanındayız. Haydi bakalım. Lig birde bir bir. Somare. Yetmedi. Ve Ocak transfer dönemi de bizim için bitmiştir. Fransa Kupası başlıyor. Fikstür yoğun olacak. İlerleriz diye de düşünüyorum. iki bir Kerem Aktürkoğlu kupada iki tane attı. Tur geldi. dokuz nokta sekiz. sıfır nokta iki nereden kırdınız ya? Montpellier maçından sonra hemen kupa maçı varmış. Tam olarak bahsettiğim buydu. iki gün ara sonra maç. üç birlik galibiyet bu arada ligde. üç puan sonrası da son on altıda rakip Bordeaux. Kendi evimizde oynuyoruz. Çeyrek final. dört iki mi? Yapmayın ya. Kerem gol de attı. Kylian Mbappe penaltı kaçırdı. Elendik. Kupada beklemedim, istemediğim bir yerde eğleniyoruz. Kupa da gitti. Kaldı Şampiyonlar Ligi ve Lig. Bu sene ikide iki olmadı kupa. Nantes mı Paris Saint-Germain mi? Deplasman dört sıfır. Kerem Aktürkoğlu hat-trick. Açıldı açıldı. Form şu an yakaladı. on. Nice maçıyla devam. on dört puan oldu ya ligde. Anlatmaya gerek yok artık. iki bir. Kylian Mbappe, Somare. En önemli yere geldik mi? Leipzig'le oynuyoruz. Kendi evimizde Paris'teyiz. Rakibe bakıyorum. Leipzig her zaman iyi takımdır. Kötüsü de iyi takımdır Leipzig'in. iki iki bitti. kırk beşte oyundan alındık. Hoca yakıştı mı? Hoca hiç yakışmadı. Sezon sonunu bence yirmi beş gollerde tamamlarız diye umuyorum.
Umarım da öyle olur. Şu an on yedi golümüz var. üç iki kazandık. Gol yok ama Lille deplasmanında. Lens maçıyla devam. Puan farkı arttıkça artıyor. Ve dört bir Asensio yıldızlaştı. Hoca bizi kırk dokuzda aldı. yedi ile oynayan oyuncuyu da almazsın be hoca. on dokuz puan fark var Nice'le. Clermont deplasmanı. Haydi ya. iki iki. Gol de yok. Robertson atılmış bir de. Ya ligde artık şuna bakıyorum. Kazanmak kaybetmek çok da önemli seviyede değil gibi. Biz ne kadar gol atacağız ligde? Leipzig mi? Paris Saint Germain mi? Çeyrek finale giden taraf. yetmiş yedilik adam niye oynuyor orada? iki birle biziz. altmışta Kerem Aktürkoğlu çıktı ama tur geldi. Abi stoperde niye öyle bir oyuncu? Niye böyle bir risk? Anlayamıyorum. Hocaları bazen anlayamıyorum oyuncu kariyerlerinde. Reims maçı. Lig. Hadi ya, Kerem Aktürkoğlu iki gol. İstediğim tek şey iki gol. Ama ikisini de Mbappe attı. <laughs> Beraberlik geldi. yirmi gole bari ulaşalım ya. on yedide takılı kaldık. İstemsiz bir şekilde daha fazla gol atmamız lazım. Kerem attı nihayet. yirmiyi geçmesi lazım mantıken. dokuz nokta üç maçın adamı geldi. Asist de var herhalde. Evet, on asist. Şampiyonlar Ligi çeyrek final. Chelsea Paris Saint Germain. Hadi bakalım, deplasmanda galibiyeti alırsak tur gelir. Ve bir sıfır Kerem Aktürkoğlu. Maçın adamları akıyor akıyor. Angers maçı ve sonra rövanş olması gerekiyor Chelsea ile. iki iki bitti. Kerem yine attı. yirmi. Gol sayısı oldu. Asist sayısı da muazzam değil mi ya? Şampiyonlar Ligi çeyrek final. Bugün burada kesinlikle turlayacağız. Hadi. Aldık mı? üç bir ile aldık. Asensio ve Kerem Aktürkoğlu sarı kart görmüş. Bir an dedim gol herhalde. Mbappe'den geldi gol. Yarı final geldi. Chelsea'yi de eledik. Milan, Paris, Barcelona, Bayern Münih. Barcelona'dan rövanş istiyorum. Final istiyorum özellikle. Paris Saint Germain Barcelona finali çok güzel oldu. Marsilya Lig bir. Şampiyonluğa adım adım üç bir. Kerem de attı arada. Sanırım bir sonraki maç cezalıyız. Sarı karttan. Bu sene bayağı sarı kart gördü. İkinci kez cezalı konumdayız. Yani ne desem boş. Şu ana kadar yaşamadığımız şeyler. İki kez hiç olmadıydı kariyerinde. iki sıfır. Paris Saint Germain mi Rennes mi? Sonra Şampiyonlar Ligi var ve rakibi gördüm. dört üç bitti. dört golden biri bizden. Rakip finalde istediğimiz rakip. Tabii ki de Barcelona. Ve cezalıyız. Olacak iş değil ya. Bu maçta mı? Abi ne cezaymış ya. Ne sarı kartmış arkadaş. bir sıfır kaybettik Barcelona'ya. Lorient maçı, sonra Paris Saint Germain Barcelona maçını oynayacağım. Final istiyorum. Yani o adamlardan rövanşı oynamadan alamayacağız herhalde. Bu sene Şampiyonlar Ligi senesi. Kerem Aktürkoğlu hazır. Formalar tamam gibi. Şöyle de yapabiliriz ya. Biz beyaz formayla çıkalım. Yine Binks oynuyor stoperde. Hoca bir şeyler deniyor ama ne? Bugün kazanmaktan başka çaremiz yok. Paris Barcelona maçı başladı. Upamecano uzun oynadı. Adli'nin önünde kaldı bir anda Adli Donnarumma.
Verratti, Adli, Frenkie de Jong. Şimdi Verratti, Hakimi büyük hata, Adli Donnarumma yine. Kerem gitti aldı. Kerem şimdi Kylian Mbappe'ye. Mbappe sol tarafta boşluk var. Kerem aldı götürüyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem çekti topu. Kerem Aktürkoğlu vuruş geldi. Ter Stegen dönen top Mbappe. bir sıfır. Sahnede yedi numara var. İyi getirdik. Mbappe'nin önüne düşmesi iyi oldu. Bir daha izliyoruz. Çok güzel döndük. Kötü vuruş diyemem ama direkt üstüne gitmiş. Somare geldi. Lucas Vazquez, Asensio, Neymar. Bizi oynadı. Kerem sola. Kime? Somare'ye. Somare çekti. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem yerde faul. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu Ter Stegen. İndirdi. Somare Kerem'e. Kerem. Mbappe. Mbappe oynarsa tehlike. Kerem vurdu. Kerem attı. İşte gol diye ben buna derim. Kerem Aktürkoğlu'ndan harika gol. Kaleci çaresiz kapattı köşeden de. Müthiş bir vuruş. Mbappe aldı attı dedi. Kerem de attı. Kerem Aktürkoğlu sol oynadı. Kim orada? Neymar var. Neymar çekti. Kerem Aktürkoğlu vuruş geldi. Ter Stegen çıkardı. Frenkie de Jong. Adli. Verratti out. Ansu Fati. Adli. Frenkie de Jong. Vuruş. Donnarumma. Son atak. Frenkie de Jong. Dembele vurdu. Maç bitti. Finaldeyiz. O Ronaldinho fotoğrafı var Paris tribünlerinde. Hem de Barcelona'ya karşı. Müthiş bir oyunla final geldi. Şimdi ligi tamamlayacağız. Sonrasında da Şampiyonlar Ligi'nde artık finali oynama zamanı. Ligde de final oynayacağız. Fransa Ligi'nde de bir şov yapalım ya. Bu arada oyuncunun tüm özellikleri, ya çoğu diyeyim, tüm demeyeyim de doksan dokuz olduğu için bazı hareketlerinde bir sıkıntı var. Oyun buna hazır değil bence. Mesela kısa pası doksan dokuz ya. Oyuncu kısa pas atmakta zorlanıyor. Gerçek bu. Son haftaya gidiyoruz Saint Etienne maçı sonrasında bir sıfır Kerem, dakika bir gol bir. Önce Nimes maçı, sonra da Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacağız. Fransa'da ligde son maç. Maç başladı. Kerem iyi döndü. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Kübas'tan aldı topu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem hala götürüyor. Kerem şimdi çekti. Kerem çizgiye indi. Kerem Aktürkoğlu bırakmayan isim topu. Kerem vurdu. Korner.
Bir şeyler deniyoruz belli ki. Kerem korneri kullandı. Ferhat'tan döndü. Kerem Aktürkoğlu. Müthiş çalım Kerem Aktürkoğlu'ndan. Kerem Aktürkoğlu şimdi ortayı da yaptı. Asisti de yaptı Kylian Mbappe. bir sıfır. Bir daha izliyoruz. Pozisyonu yakaladı. Çok güzel orta bu arada. Mbappe'de klas gol. Jean çok güzel geçti. Marquinhos engelledi. Valverde, Dest. Kerem. Kerem Aktürkoğlu iki kişiden çok rahat sıyrıldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu hala topunda. Kerem Aktürkoğlu kurtarırsa tehlike olur. Kerem vurdu. Rakibin kafasına çarptı. Somare. Serginho Dest. Kerem çok iyi oynadı. Dest vurdu. Korner. Kerem korneri kullandı. Ferhat karşıladı. Camavinga. Şimdi Robertson. Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem kalecinin üzerine. Kerem Aktürkoğlu sol tarafta götürüyor. Kerem Aktürkoğlu iyi çekti. Kerem Aktürkoğlu şimdi vurdu. Kerem korner. Kerem Aktürkoğlu ortayı yaptı. Mbappe ikinci asist geldi. Bir daha izliyoruz. Kerem. Kornerler onda. Bugün Mbappe ile inanılmaz işbirliği var. Werner hala top onda ve top kaybı Robertson. Hemen çıkar mıyız? Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Boşluğu iyi değerlendiriyor. Kerem Aktürkoğlu çok daha hızlı rakipten. Kerem Aktürkoğlu götürdü. Kerem vurdu. üç oldu. Hızımıza yetişemediler. üç sıfır. İşte doksan dokuz hızlanmalık adam. Bir daha izliyoruz. Müdahale de etmedi. Çok rahat getirdik. Çok rahat attık. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ortayı yaptı. Messi aldı şimdi. Lionel Messi. Messi. Korner. Kerem Messi'den topu istedi. Messi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Korner. Korneri bu sefer biz kullandık. Kübas karşıladı. Dest. Top kaybı. Derken Somare, Mbappe dört sıfır. Bir daha izliyoruz. Defansın büyük hatası. Çok iyi değerlendirdi bizimkiler. Ferhat. Korneri kullandı. Kafa vuruşu. Bir anda pozisyon oldu ve gol. Ziyech. Önüne düştü top. Karambol anında birilerine çarptı. Bir şeyler oldu orada. dört bir.
Mbappe başladı. Maç da bitti dört bir. Ligde sürpriz olmadı. Çok farklı bir şey beklemiyordum ben açıkçası Paris Saint-Germain'e geldikten sonra. Özellikle kadroyu gördükten sonra. Ve Marquinhos kaptan kupayı aldı. Fransa Ligi Paris Saint-Germain'in. Kaldı son bir kupa, rakip Bayern Münih. elli maç, yirmi beş gol, on üç asiste geldik buraya. Açıkçası formalar uygun gibi. Evet, başlıyoruz. Final başlıyor. Richarlison'la Bayern maça başladı. Kimi? Leroy Sané ortayı yaptı. Kafa Gnabry'den out'a. Mbappe ortaya döndü. Şimdi Somare, Camavinga. Aslında kaçtıydık var ya. Kylian Mbappe. Şimdi bize Kerem Aktürkoğlu vuruş. Kalecinin üstüne Ramsdale. Kerem. Kerem Çağlar'ı geçti. Biraz zor oldu sanki. Kerem Aktürkoğlu. Kerem çekti topu. Kerem Aktürkoğlu. Hala top onda. Kerem şimdi vurdu. Aa, korner. Ramsdale. Ortayı yaptık. Kafa vuruşu Mbappe, kimi çıkardı? Mbappe. Şimdi sola çok güzel pas geldi. Kerem Aktürkoğlu'nun koşu yoluna. Kerem Aktürkoğlu iyi çekti. Kerem Aktürkoğlu. Kerem vurdu. Ramsdale. Çağlar'la olmuyor istediğimiz gibi. Robertson. Dest. Şimdi Çağlar'ı geçtik. Kerem Aktürkoğlu ortayı da yaptı. Ramsdale. Merkezden çıkıyoruz. Kerem. Müdahale geldi. Kerem pası verdi Kylian Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe. Koulibaly ve korner. Hadi ama. Kerem ortayı yaptı. Herrera. Dest. Dest vurdu Ramsdale. Somare. Şimdi Camavinga. Sol tarafta bomboş Kerem Aktürkoğlu. Kerem götürüyor. Mbappe offside'sın. Kerem açtı ortayı. Koulibaly. Valverde vurdu. Ramsdale. Messi'den hemen istedik. Ve maç bitti. Uzatmalara gidiyoruz. Bu arada Neymar oyuna girdik. Biz çıktık. Olacak iş değil. Bir dakika kaldı. Bir dakika. Penaltılar için mi bu? Penaltı atsaydık bari. Çağlar aldı. Maç bitti. Penaltılar başlıyor. Ocampos. Ocampos bir sıfır. Neymar. Sıradaki isim. Bunun için girdin. At bari. Neymar. Neymar. bir bir. Richarlison. Richarlison kaçırdı. Kylian Mbappe. iki bir olsun. Mbappe iki bir. Serge Gnabry. Gnabry ters köşe. Valverde. üç gelir mi? Federico Valverde. Roca kaçırır. Roca atamaz. Roca attı. Kötü de vurdu bence. Messi geliyor. Lionel Messi yapma. Bu adam neyin nesi ya?
Herrera. Donnarumma çıkardı. Son penaltı olabilir. Somare. Pil bitik geldi yalnız. Hiç gücü yok Somare'nin. Atarsa biter. Somare. Tolisso topun başında. Tolisso öne geçtiler. Nereden nereye geldi? Robertson. Andrew Robertson. Söylenecek söz var mı ki? Andrew Robertson. Somare ve Robertson gerçekten o kadar kötü vurdular ki. Sen maçı iyi oyna. Atama, atama ve penaltılarda Bayern Münih'e kaybet. Drama. Hadi gelin puan tablolarına bakalım. Paris Saint Germain'in işte Lig birdeki durumu bu şekildeydi. Genel tablo öyleydi. Kupayı Rennes ya da Bordeaux kazanacak. Bizi ilgilendirmiyor. Süper Kupa Bayern Münih'in oldu. Şampiyonlar Ligi Bayern Münih'in oldu. Avrupa Ligi Tottenham'ın ve Konferans Ligi Leicester City'nin de. Kerem Aktürkoğlu artı bir gelişti. Performans anlamında Mbappe'den sonra takımdaki en iyi ikinci oyuncuydu. Olması gereken de oydu. Hakimi sağ bekten on bir tane golle oynamış. Müthiş, muazzam. Lionel Messi yirmi yedi maç iki goldü sadece. Önemli bir sene geçirdik. Önemli beş sezon geçirdik Kerem Aktürkoğlu'yla toplamda. Şöyle kariyer geneline bakmak istersek yüz sekiz tane gol atmışız. iki yüz altmış maçta altmış beş de asistimiz vardı. iki kırmızı kart, yirmi iki tane sarı kart görmüşüz. O yirmi iki sarı kartın büyük bir kısmı bu seneydi. Onu da söylemek gerek. Şu anki değeri yüz elli yedi beş yüz Kerem Aktürkoğlu'nun. beş lig şampiyonluğu, iki yerel kupa, bir kıta turnuvalarında kazanılan toplam kupa sayısı ve dört farklı kulüple Kerem Aktürkoğlu kariyerini burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada son bir şey daha göstereceğim. O da krallıklar tabii ki. Kerem Aktürkoğlu gol krallığında üçüncü. Asist kralı oydu Fransa'da. Gol yenmeyen maç sayısında da liste bu şekilde. Hoşçakalın.